Diyorum. Bu önemli günde bu etkinliği gerçekleştiren başta hocalarım olmak üzere hepsine, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Sözlerime başlamadan önce bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anne nedir? Öncelikle bunu açıklamak istiyorum. Anne demek her şey demek bir çocuk için. Anneler insanlığın başlangıcıdır. Ailenin temel direği ve toplumun geleceğidir. Karşılıksız sevgi ve merhamet arıyorsanız annelerinize bakın. Sevgileri ve merhametleri her şeyin üzerindedir. Anne nedir diye soracak olursanız, canınız acıdığında ilk haykırdığınız kimdir? Annedir. Cennet annelerin ayakları altındadır. Onun için bunlar çok değerlidir. Bizler annelerimizle birlikte bütün büyüklerimizin kıymetini bilmek zorundayız. Çünkü bunlar geleceğimizdir. Anneler ilk dilinizi anlatandır. İlk öğretmen kimdir diye soracak olursanız, ilk öğretmeniniz annenizdir ve ebedi öğretmeninizdir. Yaşadığınız süre boyunca her gün annenizden yeni şeyler öğrenirsiniz. Onun için annelerimizin yeri yüreğimizde farklıdır. Bizler Türk toplumu olarak büyüklerimize karşı sevgi ve saygıyı asla bırakmayalım. Ne yazık ki huzur evlerinde kalan annelerimiz var, babalarımız var. Bizler annelerimize sahip çıktığımız zaman çocuklarımız da bizlere sahip çıkacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ne güzel ki annesine bakanlar, annesinin dizinde oturmayı nasip olanlar. Hepinize teşekkür ediyorum.